Merhaba, bugün sizinle Topkapı Sarayı'nın e, biraz daha gizemli köşelerine dalıyoruz. Elimizdeki kaynaklarda adı geçen beş yüz yıldır kilitli duran bir sandık var.
Evet evet. Sarayın o en korunaklı yerlerinden Hazine-i Hümayun'da duruyor. Üzerinde de padişahın imzası, yani tuğrası var. Bayağı süslü, işlemeli ama kilitli.
Ve kilitli kalmış yani. İşin tuhafı, kaynaklara göre kilit öyle eski, öyle karmaşık ki günümüz uzmanları bile hani zarar vermeden açamıyorlar.
Hı hı.
Anahtar, o da yok ortada.
Kayıp.
<laughs>
Ya da hiç olmadı mı kim bilir. Daha da garibi hakkında resmi bir kayıt da pek yok gibi.
İşte bu çok acayip. Neredeyse hiçbir şey yok. Bu da tabii
Merakı körüklüyor değil mi? İçinde ne var, neden kilitli kaldı? Şimdi elimizdeki kaynaklardaki ipuçlarını, teorileri sizin için bir masaya yatıralım bakalım.
ilk akla gelen tabii halk arasındaki fısıltılar. Kaynaklarda en çok bahsedilen şey içinde Hazreti Muhammed'e ait çok değerli bir hırkanın olduğu. Kulağa hmm, mantıklı gibi geliyor başta.
Mantıklı ama şöyle bir durum var. Sarayda zaten bilinen kutsal emanet olarak kabul edilen bir hırkayı saadet var.
Evet, o biliniyor.
Hem de Yavuz Sultan Selim zamanından beri var. Her Ramazan özel bir törenle altın sandığından çıkarılır, ziyarete açılır.
He, o tören, Destimali Şerif deniyordu sanırım, değil mi? Mendiller sürülüyordu.
Aynen öyle. Destimali Şerif. Mendiller katılımcılara dağıtılırdı hatta, bereket getirsin diye. Yani zaten açılan, bilinen bir sandık ve emanet söz konusu.
O zaman bu gizemli açılmayan sandık hikayesi belki başka bir emanet mi kastediliyor yoksa zamanla bilgiler mi karıştı acaba?
Olabilir. Ya da belki tamamen farklı bir şey. Çünkü kaynaklarda başka, daha ürkütücü söylentiler de var.
Nasıl yani?
İşte sandığın içinde Osmanlı'nın sonunu getirecek lanetli bir belge olduğu ya da ne bileyim açılırsa kıyametin kopacağı falan gibi.
Vay canına. Bayağı korkutucuymuş.
Evet, bu yüzden padişahların bile dokunmaya çekindiği anlatılıyor. Tabii bunlar rivayet.
Peki bu lanetli obje fikri, yani sadece halk efsanesi mi yoksa saray içinde de bir karşılığı olabilir miydi o dönemde?
Şöyle düşünelim. Kaynaklar bize Osmanlı toplumunda, hatta sarayda bile e, doğaüstü olaylara, büyüye, tılsımlara inanıldığını gösteriyor.
Hı hı.
Mesela Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde cadı hikayeleri var. Ya da Tırnova olayı diye bilinen, resmi gazeteye bile yansımış bir büyücülük davası var.
Evet, o olayı duymuştum.
Daha da ilginci, saraydaki tılsımlı gömlekler, padişahları savaşta, hastalıktan falan korusun diye özel dualar, şifrelerle donatılmış giysiler bunlar.
Anladım. Yani padişahların kendilerini korumak için böyle tılsımlı şeylere başvurduğu bir ortamda aman açılmasın lanetlidir denen bir sandık fikri.
Çok da yabancı gelmiyor değil mi?
Dönemin ruhuna, inanışlarına uyuyor aslında. Bu da efsanenin kökenine dair bir ipucu olabilir.
Peki, peki tarihçiler ne diyor bu işe? Onlar daha ayakları yere basan şeyler düşünüyordur herhalde.
Tabii, onlar daha somut olasılıklara bakıyor. Diyorlar ki, bu sandıkta çok kritik devlet sırları olabilir.
Mesela?
Gizli anlaşmalar, başka ülkelerle yapılan yazışmalar, belki haneden içinde kalması gereken özel bilgiler veya çok değerli ama resmi kayda girmemiş belgeler.
Sonuçta Topkapı Sarayı devasa bir yer. Kaynaklar seksen binden fazla eserden bahsediyor. Kim bilir ne odalar, ne depolar var.
Aynen öyle. Hatta restorasyonlarda hala yeni bölümler çıkıyor ortaya biliyorsunuz. Seferli Koğuşu'ndaki Hünkâr Hamamı mesela yakın zamanda bulundu. Ya da oradaki su sarnıcı.
Doğru, bu da akla şunu getiriyor. Belki de sandık prosto unutuldu. Yani önemliydi ama zamanla kaynadı gitti, anahtarı kayboldu, sorumlusu değişti.
Bu güçlü bir ihtimal. Ya da tam tersi. Çok önemli olduğu için içindekiler gizli kalsın diye kasıtlı olarak mühürlendi, erişime kapatıldı. Tıpkı bazı hassas eserlerin korunması gibi. Bilinçli bir tercih yani.
Yani bir tarafta efsaneler, lanetler, kutsal emanetler, diğer tarafta devlet sırları, unutulmuşluk, kasıtlı gizlilik. Kaynaklar bize pek çok kapı aralıyor ama son sözü söylemiyor.
Maalesef. O sandık orada, Topkapı'nın o loş koridorlarından birinde sessizce duruyor. Ziyaretçilerin çoğu fark etmez bile belki.
Ama bilenler için fısıldamaya devam ediyor sanki.
Kesinlikle. Belki bir gün anahtarı bulunur. Ya da teknoloji o kilidi açacak bir yol bulur. Kim bilir? Belki de hiç açılmaz. Sırrıyla kalır.
Bu kaynakları incelerken aklımızda kalan o ifade var ya, açılması gereken her sandık zamanını bekler. Sizce bu sandığın zamanı geldi mi, yoksa bazı sırlar kapalı mı kalmalı? İşte bu soruyu da size bırakalım.
Bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz.